Zile Karşıyaka Muhtar Fahrettin Güner. Devletimiz tarafından yapılan toplulaştırma neticesinde küçük parsellerimiz büyüdü, yollarımız açıldı. Şekilsiz olan arazilerimiz şekle girdi. Üçgen ya da yuvarlak tarlamız kalmadı. Tamamı güzelleşti. Hani şunu söyleyebilirim ben, bizim için yüzyılın devrimi oldu bu toplulaştırma. Yollarımız gayet güzel, parsellerimiz on on beş dönüm civarında oldu. Biz gayet memnunuz. Bizim köyümüz ta işin başından beri bu işe dört elle sarıldılar. Ee, hiç memnuniyetsiz insanımız yok. Hepsi hep beraber el birliğiyle bu işi bitirdik. Gayet de memnunuz. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Tarlalarımızı teslim aldık. Bu işte emeğe geçen Samsun Bölge Müdürlüğü ve Tokat Şube Müdürlüklerinde çalışan personelimize çok teşekkür ediyoruz. Ayrıyetten yüklenici firmaya da çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Her şey bizim için çok güzel oldu. Çok teşekkür ederiz.